Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Kuş Okulu, Uçmayı Öğreniyorum. Bir zamanlar yeşilliklerle dolu bir ormanda minik kuşlar için özel bir okul vardı. Bu okulun adı Kuş Okulu'ydu. Burada genç kuşlar uçmayı ve ormanda yaşamayı öğreniyorlardı. Bugün okulun en sevilen öğretmeni Bayan Cikcik'in sınıfında heyecan verici bir ders vardı. Sınıfta renkli tüyleriyle dikkat çeken küçük Cıvıl, yavru Şakır, sıçrayan Serçe ve diğer minik kuşlar yerlerini aldılar. Bayan Cikcik heyecanlı bir şekilde sınıfa girdi ve dersin konusunu açıkladı. Uçmayı öğrenmek. Bayan Cikcik önce genç kuşlara uçmanın önemini anlattı. Uçmak, özgürlüğünüzü ve dünyanızı keşfetmenin en büyük yoludur dedi. Ardından onlara kanatlarını doğru şekilde kullanmayı öğretmek için gösteriler yaptı. Küçük Cıvıl ve diğer kuşlar dikkatlice dinlediler ve ardından Bayan Cikcik'in yönergelerini uygulamaya başladılar. Kanatlarını açtılar, hafifçe çırptılar ve yerden yükseğe doğru yükselmeye başladılar. İlk başta bazıları düştü, bazıları ise havalanamadı ama hiçbiri pes etmedi. Bayan Cikcik sabırla her bir kuşa yardım etti ve tekrar denemelerini teşvik etti. Sonunda birer birer genç kuşlar havada uçmayı başardılar. Küçük Cıvıl heyecanla etrafa bakarken "Uçabiliyorum" diye cıvıldadı. Yavru Şakır ise gökyüzünde süzülmenin ne kadar harika olduğunu keşfetti. Sınıfın geri kalanı da birlikte uçmanın mutluluğunu yaşadı. Gün batarken kuşlar yorgun ama mutlu bir şekilde sınıftan ayrıldılar. Bayan Cikcik onlara sadece uçmakla kalmayıp aynı zamanda birbirlerine yardım etmeyi, sabırlı olmayı ve asla pes etmemeyi de öğretti. Ve böylece küçük Cıvıl, yavru Şakır, sıçrayan Serçe ve diğer genç kuşlar kuş okulunda öğrendikleri dersler ile unutamayacakları bir gün geçirdiler.